Merhaba arkadaşlar. Şubat ayında nar paketinden çıkanları gösteriyorum. Bugün yedi Ocak
Uh-oh.
iki bin yirmi iki. Evet, bir tane temizlik mendilimiz çıktı. İçinde yirmi adet var. Ee, bir tane saç maskesi çıktı. Evet, yine katalog fiyatı yirmi üç lira olan, e, Double X, Double X Effect kestane, at kestane balzamı çıktı. Konuşamadım. Allah, onlar siparişlerimiz de.
Uh-oh.
Şunları göstereyim ben size. Ee, yine aydınlatıcı serinin sabunu çıktı. Ben bundan çok memnunum. Yine aydınlatıcı serinin katalogdaki fiyatı kırk üç lira olan toniği çıktı. Sabun da yirmi küsür lira. Yine bu otuz lira olan, e, Foami'nin serumu çıktı. Bunları iki yüz T L'lik alışverişe sepetinize ekliyorsunuz. Yine bu Doktor Cevdet Tuna'nın, e, Green vegan ürünü olan maskarası çıktı. Bu da katalogda otuz lira fiyatı. Bir de ojemiz var içinde. İşte bu kadar. Nar paketi Şubat ayında da yine çok bereketli. Hepinize tavsiye ederim. Şöyle çıkan ürünler.
Bu.
Harika. Şunu da şöyle koyayım. Evet. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye. <laughs>